Z kuşağı.
Z kuşağı ne usta?
Merak ediyor Z kuşağı ile ilgili.
Benim hiçbir yorum abi.
Genelde biz gibi gençleri kapsıyor. Elektronik, yani elektronik şeylerle uğraşan, böyle daha çok bilgileri olan, dijital şeylerle daha çok bilgi sahibi olan kişiler genelde.
Z kuşağı çok hızlı ya.
Sizin
Ama biz Z kuşağı değiliz.
Z kuşağıyız
Niye?
Ben değilim.
Ben nasıl değilsin? iki bin üç doğumluyuz abi.
Yeni nesil.
Yeni nesil yani ilk defa oy kullanacakları sadece AK Parti'yi bilen, daha önceki Süleyman Demirel, Ecevit hükümetlerini bilmeyen yeni kuşaklara Z, Z, Z kuşağı diyorlar.
Aman diyeyim ha.
Şey, Z kuşağı hakkında düşünceniz. Z kuşağı nedir?
Abi Z kuşağı mı? Bak bakalım.
Z kuşağı öyle bir şey anlatıyorlar ki yirmi yaş grubunun biraz üstü biraz altı olanları konuşuyorlar. Onların da e, görüşlerini çok önemsiyorlar mı önemsemiyorlar mı o da belli değil. Ama Z kuşağı kendine göre bazı şeylerini tutturmuş. Şu anki ekonomik durumlardan bahsediyorlar, ekonomik bunalımdan bahsediyorlar ama biz geçmişte neler yaşadığımızı çok çok iyi biliyoruz. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan iki bin yıllara kadar neler çektik onları da biliyoruz. Şu anki halimize şükür. Ha, e, ekonomide zorluk var mı? Tabii ki var. Hepimizde var. Şu anki bu gidişatta hayra alamet değil ama buna da şükür diyoruz. Biz geçmişleri çok yaşadık. Neler çektiğimizi biliyoruz. Ee, bizi anlayan Z kuşağı çıkacaktır inşallah.
Bir dakika.
Z kuşağı hakkında birkaç cümle söyler misin?
Abi Z kuşağı deyince ister bana alınsın, ister darılsınlar. Yozlaştık abi ya. Bu sosyal medyadır. Bundan sonra bu eskiyi beğenmemedir. Gelenek, gelenek göreneklerimizi beğenmemedir. Bunlar gali daniska oldu. Herkes yatacak, çalışmayacak. Bundan sonra Almanya ile kıyaslayacak, Amerika ile kıyaslayacak. Neyse siyasete girmeyin değil mi? Şimdi burada çek hem para kazanacak. Böyle bir dünya yok. Gelecek bundan elinde. Ama ben umutsuz bakmıyorum hiçbir zaman. Çünkü yani umut her zaman vardır. İlla bir şeyler olacak. Bu yaşlarda bizden nasıl kim bilir. Böyle olmadığımız kesin de yine de biz de bir öncekine göre işte yozlaşmanın biz de bir yerinden tuttuk yani. Biz de bir takım hatalar yaptık. Biz de bir takım yanlışlara yeltendik ama inşallah her şey daha iyi olacak.
Abi buyurun.
Canlı
Avunda avunda avunda.
Z kuşağı hakkındaki nedir?
Dur orada.
Z kuşağı nedir?
Abi öyle bir kuşak yok ya.
Z kuşağı diye bir kuşak yoktur. Z kuşağı diye bir kuşak yok.
Z kuşağı.
Ben öyle kuşak kuşak bilmem ama ben bir elime taktım kuşağı bilirim. Başka kuşak anlamam.
Bizler galiba her kuşağımız eski kuşak oldu biz ya.
Kuşak hakkındaki düşünceniz?
Abi valla biz kemer kullanıyoruz. Kuşak yok bizde senelerdir. Kemerdeyiz. Hacı abimde kuşak vardır belki. Var. Hacı abimde var kuşak.
Var.